iki bin yirmi beş A Y T çıkmış sorusunda fonksiyon sorusu verilmiş. Buradaki ifadeyi düzenleyelim. F A artı G A eşittir F A'dan G A sıfır gelir. Diğeri de F B eksi G B eşittir G B'den, burası F B eşittir iki G B geldi. Şimdi ifadeleri fonksiyonlarında yerine yazalım. G A eşittir sıfır, yerine yazdığımızda iki A eksi üç eşittir sıfırdan A üç bölü iki geldi. F B eşittir iki G B'yi de yerine yazalım. F B, B bölü iki artı bir geldi. iki tane G B'miz de iki çarpı iki B eksi üç oldu. Burayı düzenleyelim. B bölü iki artı bir eşittir dört B eksi altıdan yedi eşittir yedi B bölü ikiden B eşittir iki geldi. Soru bize F G A çarpı B'yi soruyor. A ve B'yi çarpıp yerine koyduğumuzda burası üç geldi. F G üç oldu. G üçü yazdığımızda üç geldi. F üç de üç bölü iki artı bir geldi. Buradan da cevabımız beş bölü iki gelir.